Herkese merhabalar. Bugün Fran Bow'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradaki büyük ihtimalle bir puzzle ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Onun için bir dolanalım önce bir. Bakalım başka bir şey var mıymış yapabileceğimiz. Aa, geldi yine bir tane. Şunlardan ama konuşamıyoruz. Güzel. Yukarı doğru devam edelim. Şeye, o bizim gitmek istediğimiz dağın tabelasıymış. Tam burada hiçbir şey yoksa neden buraya geldik ki? Yukarı çıkalım. Burada bir rüzgar gülü tarzında bir şey var. İşte o dağ. Hani sadece kış zaman, kış zamanında gelebiliyorduk. Başka yapabileceğimiz bir şey yok herhalde. Yok. Tamam, aşağı inelim. Çekirge hala... Çekirge dedim ama ne oldu hakkında pek fikrim de yok. Neyse. Konuşmak istemiyordum aslında. Ee, tamam. Yani hiçbir işimize yaramadı konuşma. Burada zaten bir şey yapamadık. Bozukmuş saat. Bir şey tamir etmemiz gerekiyor ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Burada bir sebze ya da ağaç. İkisinden biri işte, bilmiyorum, bir şey var. Şey yapmamız gerekiyor sanırım. Bir e, tekne tarzı bir şey ödünç almamız gerekiyor. Ve bunu buradaki paramızla yapabiliriz diye düşünüyorum şu anda. Emin değilim ama deneyelim şansımızı yine. Bir tekne ödünç alabilir miyiz? Hmm. Görünen o ki hiçbir şey yapamıyoruz daha. Ya illa o garip puzzle'ı mı çözmemiz lazım yani? Merhaba Zelma. Ha, benim için söylediğin şarkıyı tekrar eder misin? Yani işimize mi yarayacak? Tam da alt tarafı şarkı.
Şimdi bir ve bir, iki. bir ve iki, üç. Şeyin acaba o kolları hareket ettirme şeyi falan mı acaba? Yazsa mıydım bunu bir yere? Neyse. bir ve bir, iki. bir ve iki, üç. iki ve üç, beş. Ve üç ve beş, sekiz. Deneyelim. Unutmadan. Çok kanser olacakmışım gibi <laughs> hissettim şu anda. Şimdi. Tam bir, iki, üç, dört. Hangisi bir? Hadi bir bu desek. bir ve bir, iki. Birim bir daha iki. Sonra ne diyordu? bir ve iki, üç sanırım. Ondan da emin değilim. iki ve üç, beş, bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Ya böyle bir şey değil bu. Tam dört kolu var. İçinde garip bir şey dönüyor. Yelkovanımsı şey dönüyor. bir ve bir, iki. iki ve üç, beş. Beşer kere mi basmam gerekiyor? Bence böyle bir şey değil bu. Başka türlü çıkış yolumuz da yok. Bu sepete hiç tıklamamışım. Boşmuş. Alamazmışız. Ama boşmuş. Bence alabilirdik. Bizim değilmiş. Şurada ne vardı? Ha. Tamam. Ee, burası harita.
Bir daha gidelim saat şeyine. Küçük bir problemim var. Onun yokmuş. Saat bozuk. Lütfen bana yardım. Benim için tamir etmelisin. Sana yalvarıyorum. Ee, şey, hiçbir şey için saat tamir etmezmiş. Para falan mı istiyor? Paramız var. Tamam. Evet, paramız var. Al paramızı. Tamam. Tamir eder misin? Çok sormamızı istedi. Bayağı da bir şey yalvardık şu anda. Heh, tamam. Tamir etmeye geliyor. Neden bunu daha önce denemedim ki? Oluyor mu? Evet, bozuk. Hadi. Ay, bozdu. Ve gölgeler çıktı. Heh, yaptı. Ee, birisi saatle oynamış. Ya bilerek kırmış yani. Kesin bizim canavar. Neyden bahsediyorsun? Anlamadık. Evet, anlamadık. Ee, bu Kamalas. Ben yine Kamalas diye okuyorum bunu. İşte şeytani kara, <laughs> şeytani kara çok güzel çevirdim. İşte kötüymüş. Ee, Remor için çalışıyormuş. Ve buraya girebilen tek şey Kamalas'mış. Bunların çevrelerine dolabilen, do-, dolanabilen, dolaşabilen tek kötü şey oymuş. İşte şaşırmamış. O Remor ya da Rimor, bilmiyorum. Ee, şeyler istiyormuş, taşlar istiyormuş. Ama neden istiyormuş?
Ya hiçbir şey yokmuş. Onun için hiçbir anlamı yokmuş. Aa! Bu şey... Ha dur, bunu biz soruyormuşuz. Bayağı iki saat şey... O garip ağacımsı şey açıkladı sandım. Şey diyoruz. O Rimor dediğin şey bu büyük siyah... Yanlış yerden cümleye başladım. Ee, keçi maskeli canavar mı? Şu bizim canavar mı diye soruyoruz. Evet, onu tanıyor musun? Tabii ki de tanıyorum. Ailemizi öldürdü. Ya da bizi öldürdü, bilmiyorum. Ve o taşlara ihtiyacımız var. Eve dönme yolumuz. Tamam, şimdi şeye gidecekmişiz. O e, Winter Time'a gidip oradan da dağa gideceğiz. Bize bir şey verdi. Bu pusulamsı bir şey. Saat için uzaktan kumandaymış. Dört mevsim değiştirebilecekmişiz. Ve bu prototipmiş. Teşekkürler. Tamam. Bana Cogwind de dedi. Tamam. Bay Cogwind. Deneyelim. Yaz oldu. Pek yaz da değil. Bildiğin kuraklık şu anda. Bu sonbahar. Şey bizimle sonbaharda görüşmek istiyordu. Buradaki, buradaki çekirgemsi şey. Neyse. Boşu boşuna konuşmamıza gerek yok bence. Direkt çıkalım yukarıya. Bunun da sesleri bayağı şey gibi, sinir bozucu. Ee, hapımız gibi. Yukarı çıkıp değiştirmek istiyorum mevsimi. Yukarı çıkıp değiştiremiyormuşuz diyecektim. Bu ne? Şey, ejderhaya benziyor. Onu gördün mü kedi? Gördün mü? Yemin ederim gö- tabii ki de gördün. Ee, onlar şey gölgeler mi? Hayır, onlar gölge, o bildiğin şeydi. Bildiğin ejderhaydı o. Yakında eve gideceğiz. Her zaman beraber olacağız. Söz veriyor musun kedi? Söz veriyormuş. Aa, ağzı gözü oldu sanırım. Tamam, aşağı inelim. Heh, burada şey açılmış. Ki burada ayak izleri var. Al bıçağı eline.
Tam bir voodoo. Tam bir voodoo bebeği. Siz büyük büyücü müsünüz bayım? Yardımınıza ihtiyacım var. İşte burası da oda mı falan dedi. Tabii ki de burası oda. Konuşabiliyor musunuz? Benimle konuşabilir misiniz? Konuşun. Çok fazla sorun var. Bu iyi bir şey. Ee, kral yardım edeceğinizi söyledi. Bana yardım edebileceğinizi söylediler. Kral ne derse yaparız. Bana o taşlarından verir misin? Kayıpmış ve nerede olduğunu hatırlamıyormuş da. Ne zaman saklansa unutuyormuş. Ee, onları bulmana yardım ederim. Evet, edebiliriz. Zaten her şeyi yapıyoruz, onu da yaparız. Tavşan nasıl mı yapıyor? Neyi nasıl yapıyor? Ben kaçırdım orayı. Ya da çok abuk sabuk konuşmaya başladım. Ee, daha önce bir kere görmüş. İnsan yapmış. Ha, şeyden. Daha önce bir kere tavşanın şapkadan çıktığını görmüş. Nasıl olduğunu soruyor. İçinde falan yer vardır herhalde. Ee, eğer hiçbir şey, çünkü şapkanın içinde hiçbir şey yok ya. Ee, hiçbir şey varsa hiçbir şey yoktur. Ay, çok güzel çevirdim gerçekten. Şu anda kendimi tebrik etmek istiyorum. E, kim yaptıysa ona sor. Ee, biz o kadar konuştuk konuştuk. Adam şu anda bize döndü ve o bir ziyaretçim var. Seni ne buraya getirdi dedi. Seni bana ne getirdi? Ama biz konuştuk bunları zaten. Kral beni buraya gönderdi. Taşlar için. Onları sormayalı çok oldu. Sormayalı çok oldu. <laughs> Onları biri sormayalı çok oldu. Zamanların en iyi şeyini yapıyormuş. Büyüsünü yapıyormuş. Aynı şeyleri on kere tekrarlıyoruz şu anda. Eve gitmek için taşlara ihtiyacım var. Ee, sadece e, dört tane ha, the four riddles. İşte bir tekerleme hatırlıyormuş taşlarla bağlantılı olan. Dört tekerleme. Tamam.
Onları get... Bir dakika ya. Ha tamam, şeyleri söyle. Tekerlemeleri söyle. Ya da bilmeceleri. Şu an bilemedim. Neyse, iki tane aynı şey gibi sayılır. Adam burada yarım saat çantadan tavşan çıkarmaya çalışıyormuş. Tamam. Bilmeceler ya da tekerlemeler nerede? Bilmeceler nerede? Her dilde yazılı verecekmiş bize onları. Yine bir kağıdımız daha oldu. Ne güzel. E, beni tekrar insan yapabileceğini söyledi kral. E, nasıl yapılacağını zar zor hatırlıyormuş. Hatırlamıyor musun? Ama böyle gidemem. Ağaç olarak. Şimdi bize yardım edemezmiş. E, ilk taşı bulduktan sonra şey yapabilirmiş ama. Bulmacaları çöz... Bu ne bulmacası ya? Bilmeceleri <laughs> bulmaya çalıştı. Ee, önce açıkla bilmeceleri. Ne yapacağımı unuttum. Ya bu bayağı konuşuyor ama ben ne yapacağımızı çözemedim. Şu e, Itersta yıldızı. Doğru şeyleri, cevapları. Devam etmek istemedim şu anda. Doğru cevapları şey bir daha söylesene. Ee, doğru cevapları doğru yerlere koyacakmışız. Yerleştirecekmişiz. Ne yapacağız yani? Lan tavşanı beklesin sen iki dakika. Tamam, gidelim artık. Ee, soğuk olduğum kadar soğuğum. Şu anda çok güzel bilmece çeviriyorum. Ama eğer beni kullanırsan Yanarım. Ha, yıldız dediği bu herhalde. Doğru yerlerine yerleştir diyordu cevapları. Yani yıldıza benzettim ben bunu. Ee, ikincisi ise ya bunları biz nereye yerleştireceğiz ki? Güneş kadar parlakmış ama yan ama yakmazmış. Ama önce birinciyi çözelim zaten. Bir işe yarıyor mu? Neden böyle bir şey koymuşlar ki? E, bir şey dedi sanki. Ha, dememiş bir şey. Şimdi birincisi. Çok soğukmuş ama kullanırsak yanarmış. Çok soğuk ama kullanırsak yanar. Ay bu ne? Aa! Ne oldu sana? Tüyü alalım. Çok kötü görünüyordu. Ben de ne olduğunu merak ettim. Artık tüyümüz de var. Aa, artık yürüyebiliriz. Kedi oradayken çevirirsem. Kayık vardı. Tamam. Aa, olta da varmış. Önce oltayı alsam. Ama olta kırıkmış. Olsun. Onu da tamir ederiz. Ne yapıyorsun? Şuraya gitme bir yere. Şuna basmaya çalışıyorum. Yine çıkamıyorsun. Tamam gitme. Yine bir şey olmuyor. Devam edelim. Aa, geri geldi ilk, ilk geldiğimiz yere. Kıyafetleri de almamız gerekiyordu.
Bir şey yap- yapamıyoruz. Kıyafetlerimizi de alalım gelmişken. Topla. Haplarımız burada değilmiş. Zaten hiçbir işe yaramıyorlardı. Burada başka bir şey yapamıyoruz. Ne güzel. Bir daha binelim. Geri gidelim. Abi ben binemedim. <laughs> Şu taş mı? Aradığımız taşlardan biri bu mu acaba? Ya şuradaki çark hiçbir şekilde değiş değişiyormuş. Ben değişmediğini düşünmüştüm. Bu bize sonbaharla bir şey demişti diyordum. Ya bari seni yapsak. Buradaki puzzle'ı. bir ve bir, iki. bir ve iki, üç. Topluyor. <laughs> Topluyormuş. Ama ben yine buradaki bağlantıyı kuramadım. Aa, kalkmış yerinden. E, limonlarından bir tanesini alabilir miyim? Alamazsın. Neden alamayız? Bir tane, bir tane almak istiyorum. Ama bir tanecik almak istiyorum. Aa, böcek. Oha, resmen <laughs> barımsı bir şey mi yapmışlar? Bodyguard falan duruyor önünde. Biletini göster lütfen dedi. Ama biletimiz yok ki. Nasıl alabiliriz bir tane? E, ne? Bütün buradaki bütün yerlerin şeyi varmış, bileti varmış. Ben buradan değilim ki.
Bizi içeri alamazmış. Bizi ama neden? Ama gerçekten içeri girmek isteriz. İçeri girmek için kendi yolumuzu bulacakmışız. Kışın yok oluyor. Hmm. Hmm. İçeri nasıl girebiliriz? Buradan bir şey kullanabiliyor muyuz? Tüyüm var. Gıdıklasam. Buraya o kadar gelmişken kıyafetlerimizi şeye götürelim. Büyücüye götürelim. Ne kadar bulmacayı çözmemiş olsak da en azından kıyafetlerimiz var. Al. İlk taşı bulmadan beni şey yapamazmış. İnsan. Ama nasıl bulabilirim ki? Ya şu işte iterse yıldızının her köşesine doğru cevapları yerleştirecekmişiz. Ama doğru cevapları bilmiyorum. Kağıdın üzerine mi yerleştireceğiz? Bir yerde yıldız mı var? Etraf kış olunca hiç her şey gidiyor zaten. Hiçbir şey anlamadım şu anda. Aa! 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 Grace teyze. Aa, anne mi? <laughs> Pardon. Annemizmiş. Yakınlaş, seni hissetmeme izin ver dedi. Çok korkunçsun. Gelmek istemiyorum. Korkacak hiçbir şey yok. Yakınlaş, beni öpmek istiyormuş. Öpme. Annem öldü. Şimdi yakınlaş. Eğer gelmezsen büyük canavar gelecek ve seni alacak. Annem değilsin, beni yalnız bırak. Bizi gelip alacakmış. O diğer büyük canavar. Beni korkutuyorsun. Şunu yapmayı bırak. Ya cidden yazık kıza yalnız ya. Bu yaşta bu kadar şey. Bir de hepsi rüya falan çıkar. Terapi falan. bir iki üç uyan falan der. Boşu boşuna oynamışız bu kadar yeri.
Buradan bir şey çıkmıyor sanırım. Buradan bir şey çıkmıyor. Dur gitme. Önce bir orada şey yapmak istedim. Şunları değiştirmek istedim. Adam, adam yalnız. Böcek kardan adam oldu. Bir şey olmuyormuş. Ben bu bölümü de burada bitireyim. Zaten bayağı oldu. Umarım zaten çok fazla zaten dedim. Umarım diğer bölümde şu bulmaca olayını çözeriz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.